Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın düğünlerin ağustos ayında başlayabileceğini söyledi. Evlenecek çiftlere kır düğünü önerdi.
Düğünlerle ilgili bu önlemler göz önünde bulundurursak muhtemelen Ağustos ayında zaman olabilir.
Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın'ın düğünler için öngördüğü tarih Ağustos ayı. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi ve üniversitenin Koronavirüs Salgını Danışma Kurulu üyesi Yalçın, evlenecek çiftlere kır düğünü önerdi.
Uzun süre insanların bir süre kapalı bir ortamda kalmasını düşünürsek bu biraz daha risk. Şu anda mevsimde itibariyle açık havalarda yapılması biraz daha uygun gibi geliyor. Bu düşünülebilir.
Yalçın, maske ve temas mesafesi kuralını hatırlattı. Düğün açık havada da olsa tedbirlere uyulması gerektiğinin altını çizdi.
Düğünlerde ne kadar kişi salona girecek, hangi önlemler alınacak? Tabii sosyal mesafe ve maske mutlaka bulundurulması gerekiyor. Belki kır düğünleri biraz daha rahat olabilir ama yine değişik adetler nedeni, nedeniyle kişilerin sosyal mesafeyle korumalarında sıkıntı olabilir.